Bazı topluluklar var ki Medine'de bizim ardımızda kaldılar, arkamızda onlar gelemediler. Ma selekna şi'ben, biz bir tepeyi, şi'b tepe anlamına geliyor veya dağın etekleri anlamına geliyor. Ve la vadiyen, vadi düz olan yerler. İlla vehum, onlar maana, bizimle birlikteler. Biz hangi dağdan geçersek, hangi vadiden yürürsek onlar da bizimle birlikteler. Habesehumu, habesehum el uzru, onları mazeretleri, özürleri Medine'de hapsetti. Yoksa onlar sizinle geleceklerdi. Burada bu hadis niye geldi? Bizim kitabımızın başı, bab başlığı, İnnemel amal bin niyat hadisle başlamıştık hatırlarsanız. Babul ihlas ve ihtarın niyeti fi cemil amal vel akval. İhlas ve niyetin önemiyle ilgili hadisler burada geliyordu. Müslümanın niyeti hayırlı bir işi yapmak olursa Allahu Teala yapamasa da onu yapmış gibi sevap veriyor. Bundan dolayı cihada gitmek istedi fakat gidemedi. Hastalandı. Yolda işte başına bir iş geldi vesaire. Müslüman askerler nerede hangi hayırlı işi yaptılarsa o gelemeyenler üzüldüğü için o sevabı alırlar. Onun için sabah namazını kaçırdık diyelim. Üzülüyorsak sevap alırız. <laughs> Üzülmüyorsak sevap alamayız. Kalkamadın, uyuyakaldın, saat kurdun, kuramadın, bir şey oldu. Güneş doğmuş, eyvah, kalk. Üzüntü varsa demek ki sen bir elindeki imkan olmadı, kalkamadın. Aslında mutlaka kalkman gerektiğini biliyordun ve kendini o şekilde ayarladın fakat olmadı. O zaman sevabını alırsın. Varsa tekdirsizlik, eksiklik onlardan da tabii sorgu olur. E bu anlamda hayırlı işlere niyet etmemiz lazım. Müminin niyeti amelinden hayırlı olur. Allahu Teala yapmasa da sevap yazıyor. Niyet edersek ona sevap yazıyor. Çok fazla detaylara giremiyorum çünkü bu sefer çok az hadis, hadis okunuyor. Orta yolu bulmak için biraz daha hızlı gidelim. Beşinci hadis. Van Ebi Yezid Man bin Yezid İbnül Ahnes radıyallahu anhum huve ebuhu huve ve ebuhu ve cedduhu sahabiyyun. Ee, Ebi Yezid Man bin Yezid İbnül Ahnes radıyallahu anhum bu e, Ebu Yezid dedi, Ma'n bin Yezid, e, torunu, babası, onun babası Yezid, İbn, onun babası da Ahnes, dedesi yani Ebu Yezid'in. Torun, baba, dede üçü de sahabidir diyor. Ve aynı anda Resulullah'ı görmüş, dedesi, babası, torunu Müslüman olan e, tek aile budur diye geçiyor. Ma'n bin Yezid, babası ve dedesi. Bunlar sahabidirler. Allah onlardan razı olsun üçünden de. Kale, Ma'n bin Yezid dedi ki, Kâne Ebi Yezid, babam Yezid, ahrace denanira, dinarlar çıkardı. Yetesaddaku, sadaka olarak. Biha, yetesaddaku biha, yani altınları sadaka olarak çıkardı. Fe vada'aha, onu, onları koydu. İnde raculin, bir adamın yanına, fil mescidi, Mescid-i Nebevi'de. Mescitte bir adamın yanına bunlar burada dursun, fakir fukara gelirse alsın diye koymuş. Babası Yezid bin Ahnes. Ma'an da diyor ki, Feci'tu feahaztuha. Gittim, mescide geldim ben. O babamın bıraktığı, sadaka olarak bıraktığı paraları aldım. Dinarları aldım. Feeteytu biha. Onunla geldim, babasıyla karşılaşıyor. Babası da babasına diyor ki ben camiden paraları aldım, sen bırakmışsın. Babası da kızıyor. Fekale vallahi ma iyyake. Onları ben senin için bırakmadım ki. Eradtu e, ma iyyake. Ben seni alasın diye bırakmadım. Bunun üzerine fehasamtuhu ila Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Ma'anda diyor ki benim ihtiyacım vardı, alırım. Sen bırakmışsın, sen vazifeni yaptın. Benim de ihtiyacım vardı, aldım diyor. Ama diyor ki sen oğlumsun, onu alamazsın. Bu sefer Peygamber Efendimiz'e gidiyorlar. Fehasamtuhu, onu şikayet ettim, mahkeme ettim. İlâ Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Resulü aleyhissalatü vesselama. Fekale, dedi ki Allah Resulü, leke maneveyte ya Yezid. Babasına diyor ki sen niyetin ettin ya, bu sadaka olsun, fakir fukara gelsin camiden bunu alsınlar diye buraya koydun ya ey Yezid, sen niyetinin karşılığını aldın.
Yani sadaka sevabını al. Veleke ma ahaste ya ma'anu. Sen de aldığında senin oldu ey Ma'an. Alabilirsin, muhtaçtın. Sen aldın dedi ve Ma'an haklı çıktı. Aldığın mal da senindir dedi Ma'na. Yani götür babana geri ver, onu bir daha koysun ya da fakir fukara onu alacak demedi. Şimdi hadisin şerhinde e, zekat ve sadaka ayrımı yapılıyor tabi. E, sadaka bazen zekat anlamında kullanılır. Tevbe altmış değil mi? İnnemes sadakatu lil fukara diye geçiyor. E, sadakalar fakirler içindir, miskinler içindir. Sekiz sınıf sayılıyor. Oradaki zekattır. Es-sadakat. E, zekat aileye verilmez. Mesela Hazreti Hüseyin hurmalardan e, almak istediği Beytülmal'in zekat mallarından Allah Resulü parmağıyla çıkarttırdı. E, bize sadaka malı, zekat malı helal değildir diye. Ailesine yedirttirmedi zekat malını. Zekatı annesine, babasına, evladına, oğluna, kızına, torununa insan veremez. Bakmakla yükümlü olduğu insana zekat veremez. Kendisi zengin olsa da, onlar fakir olsa da ona yardım etmek zorundadır zaten. Fakat sadaka, sadaka verebilir. Sadaka sevabı alır. Yani evimizde yaptığımız her türlü hayır hasenat da aynı zamanda bir sadakadır. Gelecek hadislerde de var. Sadakayı oğluna verebilir, kızına verebilir, torununa verebilir, anne babasına, dedesine, ninesine verebilir. Bunu anlıyoruz. Orada e, muhtaçmış Ma'an, gitmiş o sadakalardan almış. O da haram bir işe işlememiş muhtaç olduğu için. Zenginin ya da fakirin malına göz koymamış. Kendi muhtaç olduğunu almış. Diğer insan sevaptan kaybetti mi? Oğluna zaten aslında verecekti ama sadaka yollu oğluna geçmiş oldu. Diğer insan niyetinin karşılığını aldı. Yani Yezid e, bin Ahnes, babası Yezid, onun sevabını almış oldu. Sevabı eksilmedi. Ya oğlum aldı, benim sevabım gitti diye korktu ama Allah Resulü sen niyetinin karşılığını aldın buyurdu. Burada da yine amellerin niyetlere göre olduğunu görüyoruz ama zekat olsaydı herhalde geri ver diyecekti Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bu babanın zekatı sana düşmez derdi.
Van Ebi İshak Sa'd ibn Ebi Vakkas radıyallahu anhu, Sa'd bin Ebi Vakkas'tan künyesi Ebu İshak bir hadis geliyor şimdi. Ahadil aşeratil meşhudi lehum bil cenneti, e, cennetle müjdelenen on sahabiden biridir. Sa'd bin Ebi Vakkas ilk Müslüman olanlardan, e, Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın en yakın arkadaşlarından. Kale şöyle anlatıyor. Caeni Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ye'uduni. İyadetül merid diye bir tabir var Arapça. İade hasta ziyareti yapmaktır. Allah Resulü hastalığım sırasında, ki gelecek hastalığı nasılmış, beni ziyarete geldi. Hasta ziyaretinde bulunmak için bana geldi. Ame haccetil vedai. Veda haccı sırasında, veda haccı esnasında. Min vecain, bir ağrımdan dolayı. Çok ağrıları e, yüz tutmuş. İşte debi, şiddetli bana gelen bir ağrımdan dolayı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam veda haccı sırasında beni ziyaret etti. Bu olay veda haccının dönüşünde oluyor. Mekke'deyken oluyor. Resulullah Efendimizin zaten bir haccı var. Buna da veda haccı diyoruz. Hac en son gelen farzlardan biridir. Hatta ilk İslam'ın şartları sayılırken ilk dönemlerde peygamberin beyat aldığında vesaire orada hac geçmez. Hac daha sonra farz kılınmış. Resulullah'ın üç ya da dört umresinden ve bir haccından bahsedilir. Bu hac esnasında Arafat'tan Müzdelife, Mina dönülüyor ve konaklanıyor Muhassab mevkiinde. E, Sa'd bin Ebi Vakkas da orada hastalanıyor. Resulullah ziyarete gidiyor e, hastalığı sırasında. Fekultu ya Resulallah, işte o zaman diyor ki ey Allah'ın elçisi, inni kad belaga bi minel vecai. Ya Resulallah, bana ağrıdan bir şey ulaştı diyor. Yani ağrı geldi üzerime, hastalık geldi. Veca ağrı demek. Ma tera ve ene zu malin. Ne, ne görüyorsun? Benim malım da var. Görüşün nedir? Ve la yerisuni illa ibnetun. Bana mirasçı olacak çok fazla kimsem yok. Sadece bir kızım var. İbnetun li. Efe etasaddaku bi sülüsey mali. Malımın üçte ikisini tasadduk edeyim mi? Dağıtayım mı?
Hastalık gelmiş, ölümü bir anlamda düşünüyor ve diyor ki ne dersin, bir kızım var, malımın üçte ikisini ben vereyim. Kale la. Hayır, üçte ikisini vermedi Resulullah Efendimiz. Kultu, dedim ki feşşatru ya Resulallah. Şatır yarım demek biliyorsunuz. Ee, en nezafetü minel imani diye bilinir ya, temizlik imandandır. O senetli bir hadis değildir. Yani sahih bir hadis değildir. Temizlik imandandır diye bilinen o söz. Et-tuhuru şatrul iman. Temizlik imanın yarısıdır, sahih bir hadistir. Şatır orada da geçiyor. Feşşatru ya Resulallah. Ee, yarısına ne dersin? Yarısını bırakayım. Ee, yarısını tasadduk edeyim. Fakale la. Allah Resulü ona da razı olmadı. Hayır, yarısını da dağıtsana. Kultu fessülüsü ya Resulallah. Kale üçü, üçünü, üçte birini dağıtayım ya Resulallah. Allah Resulü şöyle dedi. Es-sülüsü üçte biri ve sülüsü kesirun ev kebirun. Üçte biri bile çok, büyük. İnneke şüphesiz entezara vereseteke agniyâe, sen mirasçılarını zengin bırakman hayrun min entezerahum aleten, onları fakir bırakmandan daha hayırlıdır. Oğlun var, kızın var, malını onlara verip onları zengin bırakman, fakir bırakmandan daha hayırlıdır. O da bir sevaptır. Yetekeffefûne ennâse, insanlara avuç açar halde. Keffun avuç demek. İsim fiil yap-, yapılmış. Yetekeffefûn avuçluyorlar. Ennâse, insanlara avuç açıyorlar. Ee, bir şekilde aleten, e, Cibril hadisinde de geçiyor değil mi? Ee, uraten, aleten e, şeklinde fakir demek. Ee, ve inneke len tunfika nefakaten, e, sen bir e, nafaka bırakmazsan, yani bırakmayasın ki tebtagi biha veçhallah, Allah'ın veçhini gözeterek, yani Allah'ın rızasını düşünerek e, bir sadaka, nafaka ya da bir miras bırakırsan illa ücirte aleyha, onunla sevap kazanırsın. Sevaba nail olursun. Hatta ma tec'alu fi fimraetike, hatta hanımının ağzına verdiğin lokmadan dolayı bile sevap kazanırsın.
Yani evine götürdüğü yiyecekten dolayı bile sevap kazanırsın. Sofrada birbirine yaptığın ikramdan dolayı al sen de ye diye verdiğin kendi malın, kendi ailen, ona veriyorsun, yediriyorsun. Ondan bile sevap alırsın. Yani insanın evine götürdüğünden sevap almasını da öğrenmiş oluyoruz. Ya Resulallah, fekultu ya Resulallah, Allah Resulüne dedim ki ey Allah'ın elçisi, uhallefu ba'da ashabi. Burada sahabiler, arkadaşlarım var. Ben bunlardan geri mi kalacağım? Herkes Medine'ye dönecek. Ben burada mı kalacağım? Yani öleceğim mi diyor soruyor. Çok ağır hasta. Kale inneke len tuhallef fete'amele amelen tebtagî bihi veçhallah. Sen geri kalmayacaksın. Allah'ın rızasını kazanacak ameller yapacaksın. İllestette bihi dereceten ve rif'aten. Allah senin dereceni, makamını artıracak, ziyade edecek.